Merhaba, bu videoda SellerFlash envanterim sayfasını inceleyeceğiz. Envanter yönetimine tıklanır. Envanterime tıklanır. Bu bölümde dört sekme bulunmaktadır. Mağazaya aktarılan sekmesinde SellerFlash tarafından Seller Central'e aktarılan ve satış yaptığımız mağazada listelenen ürünler yer almaktadır. Kuyrukta sekmesinde yeni eklediğimiz ürünler veya onayladığımız ürünler belli bir süre yer alır. İşlem tamamlanınca bu ürünler diğer sekmelere geçer. Onay bekleyen sekmesi, mağaza ayarları envanter yönetiminde uygun seçeneğin seçilmesi durumunda aktif olur. Yeni eklediğimiz ürünlerden filtre özelliklerini karşılayan ürünler onay bekleyen sekmesine düşer. Onayladığımız ürünler daha detaylı bir filtre incelemesinden sonra mağazamıza aktarılır. Kriter dışı sekmesi, yeni eklediğimiz ürünlerden filtre özelliklerini karşılamayanlar veya mağazamızda bulunan ürünlerden filtre özelliklerini karşılamaz hale gelenler bu sekmeye atılır. Şimdi de envanterim sayfasında bulunan ürün bilgilerini inceleyelim. İlk sırada ürünün fotoğrafı yer almaktadır. İkinci sırada ürünün adı ve rating bilgileri yer alır. Rating bilgileri müşterilerin verdiği feedbacklerle oluşur ve müşterilerin üründen memnuniyetinin göstergesidir. beş üzerinden ortalama yıldızı görebiliriz ve kaç kişi tarafından feedback verildiğini de görebiliriz. Filtreleri kullanarak düşük yıldızlı ürünleri onay bekleyen sayfasındayken süzüp silebiliriz. Böylelikle iade oranımızı da azaltabiliriz. Filtreleri daha sonra detaylı inceleyeceğiz. Ürün adına tıkladığımız zaman ürün detay sayfası açılır. Bu sayfayı daha sonra detaylı inceleyeceğiz. Üçüncü sırada envanterimizdeki stok adedi, A S I N numarası ve S K U kodu yer alır. A S I N'in üzerine tıklarsak ürünün amazon nokta com'daki sayfası açılıyor. Dördüncü sırada fiyat bilgisi yer alıyor. Fiyatlandırma ayarlarına göre minimum ve maksimum satış fiyatı yer alıyor. Ortadaki ise şu anki satış fiyatımızdır. Beşinci sırada rekabet bilgileri yer alıyor. Buybox'ın satış fiyatı, Lowest'ın satış fiyatı ve satıcı sayısını görebiliriz. Buybox ve Lowest ifadelerinin yanında kırmızı çarpı işareti varsa Buybox veya Lowest olamadığımız anlamına gelir. Yeşil tik varsa Buybox kazandığımız veya en ucuz satıcı olduğumuz manasına gelir.
Altıncı sırada marka yer almaktadır. Markanın solunda kırmızı çizgi varsa trademark olduğu, yeşil çizgi varsa trademark olmadığı anlamına gelir. Son sütunda da son güncelleme zamanı görünmektedir. SellerFlash tarafından günde dört defa kontrol yapılır. Eğer bilgilerde değişiklik varsa on beş dakika içinde satış yaptığımız mağazadaki ürünün de bilgileri güncellenir. Eğer bilgilerde herhangi bir değişiklik yoksa güncelleme yapılmaz. Son güncelleme tarihinde eski tarih görmeniz durumunda bilgilerin kontrol edildiği, ancak herhangi bir değişiklik olmadığı için envanterimizde güncelleme yapılmadığı anlaşılmalıdır. En sağdaki üç noktada çeşitli işlemler bulunmaktadır. Detaylı görüntüleyini tıkladığımız zaman ürünün detay sayfası açılır. Son güncelleme detaylarını görebiliriz. Amerika marketinde görüntüle tıkladığımız zaman ürünün amazon nokta com'daki sayfası açılır. Ürünün satış yaptığımız mağazadaki sayfasını görüntüleyebiliriz. Satış yaptığımız mağazadaki tüm satıcıları görebiliriz. Güncelleme geçmişini görebiliriz. Şimdi de ürün detay sayfasını inceleyelim. Ürün detay sayfasında ürünün resmini ve ismini görebiliriz. A S I N numarasını, S K U numarasını ve ürün durumunu görebiliriz. Ürün durumunu mağazaya aktarıldı, onay bekleyen, kuyrukta veya kriter dışı olarak burada görebiliriz. Burada ürün fiyat bilgileri yer almaktadır. Fiyatlandırma ayarlarımıza göre burada minimum ve maksimum satış fiyatımızı görebiliriz. Ortada ise şu anki satış fiyatımız yer almaktadır. Ayrıca stok adedini de görebiliriz. Bu bölümde ürün maliyetinin detaylarını görebiliriz. Ürünün maliyeti, kargo fiyatı, gümrük fiyatı ve toplam maliyetini burada görebiliriz. Bu toplam maliyet alıcı hesabımızdan satın aldığımızda ödeyeceğimiz maliyettir. Amazon satıcısının ismini ve satıcı tipini, yani F B A mi F B M mi olduğunu burada görebiliriz. Amazon nokta com'daki müşterilerin verdiği feedbacklere göre oluşan reytingi burada görebiliriz ve kaç adet feedback verildiğini görebiliriz. Markasını ve patentli olup olmadığını burada görebiliriz. Bu bölümde ürünün Buy Box fiyatını ve Lowest fiyatını görebiliriz. Ayrıca Buy Box'ın hangi satıcıda olduğunu buradan görebiliriz.
Satış yaptığımız mağazadaki satıcı sayısını ve buy box olabilecek satıcı sayısını burada görebiliriz. Satış yaptığımız mağazada ürünün F B A satıcısı olup olmadığını, Amazon tarafından satılıp satılmadığını, Çinli satıcı olup olmadığını burada görebiliriz. Burada ana kategorisini, ana kategori sales rankini, alt kategorisini, alt kategori sales rankini ve satış yaptığımız mağazadaki sales rankini görebiliriz. Amerika marketinde görüntüleye tıkladığımız zaman Amazon nokta com'daki ürün sayfasını görüntüleriz. Satış yaptığımız mağazadaki sayfasını görüntüleyebiliriz. Satış yaptığımız mağazadaki tüm satıcıları görüntüleyebiliriz. Eğer daha önceden bu ürünle ilgili siparişimiz varsa o siparişleri görüntüleyebiliriz. Satıcı mağazamızın bulunduğu bilgisayardan Seller Central'da görüntüleye tıklarsak Seller Central'da ürün sayfasını görebiliriz. Güncelleme geçmişini görüntüleyebiliriz. Bu ürünü istersek yasaklanmış ürünlere ekleyebiliriz veya mağazamızdan kaldırabiliriz. Ürünün gümrük vergisi biliniyor mu ve kargo ücreti biliniyor mu? Burada görebiliriz. Biliniyorsa ürün maliyeti hesaplamada bilinen ücretler yansıtılacaktır. Eğer bilinmiyorsa ve biz mağazamıza bu ürünleri ekliyorsak mağaza ayarlarımızda belirlediğimiz oranlarda gümrük vergisi ve kargo ücreti maliyetimize eklenecektir. Ürün statüsü, indirimli ürün olup olmadığı, kupon indirimi var mı veya Prime müşterilere özel bir ürün olup olmadığını burada görebiliriz. Bu parametreler filtrelemede kullanılmaktadır. Son envanter güncelleme ve ürün güncelleme zamanımızı burada görebiliriz.